Burası başka size bahsettiğim gibi orayla bağlantılı olduğunu parçası.
Bizimki kuş gibi duruyorsun.
Anadolu'da Hititler varken burada Arzava diye bir krallık var. Onun evleri bulduk. Bu yine yıkanacak. İçinde arpa mı vardı, buğday mı vardı? Çok kullanılıyordu. Bu sene aslında burayı kazdık bu şekilde.
Evet.
Mesela biz zamanında Beyce Sultan'da hep öyle yaptık. Tam biz
Üstteki taşlar milattan önce 1200, bunlar da 1600. Şunu kazınca dikdörtgen falan. Kazı çalışmalarında elde ettiğimiz bulgular şimdilik Helenistik dönem, Roma dönemi ve Geç Tunç Çağı'nın evrelerini bize götürüyor. Milattan önce 1600'lere kadar uzanan tabakalara ulaşmış durumdayız.
İlk önce etrafını kazıyorsunuz, ortaya nasıl alacaksınız değil mi? Öyle
O yüzey araştırmalarında höyüğün geçmişinin geç Kalkolitik döneme kadar uzandığını biliyoruz. Yine aynı zamanda erken Tunç Çağı'nda ve Orta Tunç Çağı'nda yerleşim üzerinde iskanın var olduğunu biliyoruz. Önümüzdeki yıllarda devam edecek kazılarda bu tabakalara ulaşılmasını da bekliyoruz.
Efendim?
Geç Tunç Çağı'na ilişkin ise yine 12. ile 16. yüzyıl arasına tarihlenen iki evresini tespit ettik ve bu evrelere ait mekanlar, ocaklar, fırınlar bulduk. Alan üzerinde interdisipliner bir çalışma yürütülüyor. Yani arkeozoologlar, arkeobotanikçiler, jeologlar çok farklı bilim insanının katkılarıyla buradaki çalışmalar sürdürülüyor.
Yani üstü toprak gibi komple kepçeyle alalım şöyle.
Hem Helenistik dönemde hem Geç Tunç Çağı'nda kullanılan tohum türleri, bitki türleri hakkında bilgiler edindik. Arpa buğdayın tüketilmiş olduğuna dair veriler elde ettik. Bir tane üzüm çekirdeği bulundu. O da bu bölgede milattan önce 1500'lerde üzüm tüketimine dair yeni bir bilgiyi sundu. Zaten biliyorsunuz Batı Anadolu kıyıları ve Orta Anadolu'da yoğun bir üzüm tüketimi ve şarapçılık faaliyetinin olduğunu biliyoruz. Bölgeler arası ticarette üzümün önemli bir yer tuttuğunu biliyoruz. Çal'da da böyle yeni bir bulgunun elde edilmiş olması Batı Anadolu'nun ya da Anadolu'nun genel karakteriyle uyumlu bir noktada olduğumuzu bize gösterdi.
Biliyorsunuz Anadolu'da bağ ve bağcılık ve şarapçılık çok önemli bir merkez halinde geçmiş tarihlerde. Bunun da en güzel örneklerinden bir tanesi bizim kendi bölgemiz, Çal bölgesi. Günümüze geldiğimizde bu kazılarda 3500 yıl öncesine ait üzüm çekirdeklerini rastlandı.
Bu bölgenin ne kadar değerli olduğunu turizm açısından da bir kez daha gördük. İnşallah bu kazılar normale dönüp ve bittikten sonra da bu bölgeyi tamamıyla artık hem dünya ve hem yerli turizme açmış olacağız.
Ama tabii böyle nakliye olunca protokol kapsamında olur.
Protokol kapsamında olursa.